Arkadaşlar gelin. Gene geçerken bir Amerikalıyı gördüm. O da evini çok güzel süslemiş. Buradan geçersen dedi senin cesetin, cesetin çıkar dedi. Acayip korktum, donumu işedim. E, bildiğin gibi değil, gelin beraber bakalım, sesimi çıkartmayayım yoksa kafama bir şarap şişesi yiyebilirim. Gördünüz mü? Amerikalılar e, bu şeyinde püf, sinekler de bastı ya, bildiğin gibi değil. Amerikalılar işte bu Cadılar Bayramı'nda evin önünde yaptığı süsleri ben size gösteriyorum. Yani adamlar yaşıyor, mutlu oluyor, para harcıyor. Arkadaşlar Amerika'ya hoş geldin. Bir gün sen de böyle bir ev alacaksın. Sen de Cadılar Bayramı'nı kendi başına süsleyeceksin. Bir kırmızı şarap alacaksın. Bahçede dolaşacaksın. Onlara bakacaksın, cadılara, kendine bakacaksın. Hayata geldiğini anlayacaksın. Kırmızı şarap içme zamanı Cadılar Bayramı'nda. Ee. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? İşte bu Amerikalı da kafayı yemiş. <laughs> Şöyle bir dizayn yapmış. Burası mezarlık, gördünüz mü? <laughs> Nasıl, adamı beğendiniz mi? Şu, şu kastım, şunu alsan gene bir yüz dolar para verirsin ha. Gördünüz mü arkadaşlar? Gelin size şöyle göstereyim. Dikkat et diyor, buradan geçme diyor. Ölebilirsin diyor her an. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Abicim buradan da acayip iş çıktı ha. Buradakilerin hepsi de kafayı yemiş ya. Ben de şaşırdım, ben de kafayı yedim. Üç günden beri e, iki şişe şarabı üç şişeye çıkarmıştım. Şimdi dört, dört şişe içmeye başladım. Kayboldum. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Neyse size bir göstereyim dedim arkadaşlar. Her şey iyi gidiyor. Kendinize iyi bakın. İdris Usta çalışmaya devam ediyor. Biraz önce İdris Usta'nı ayarla sana ot işi, gatır temizliği, cam temizliği. Acayip işleri büyüttüm abicim. Acayip evde kalmış zengin karılar da var. Bildiğin gibi değil. Ulan şu adama gelin bir bakalım. Gelin. Hi, kaçayım kaçayım abicim. Adam gelecek. Manyak herif diyecek, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar neyse ben de gideyim oğlum. Ben de kafayı yedim ya. Her tarafta cadıları süslemişler. Evin önünde ölü adamlar, iskele kesilmiş, kafa kesilmiş. Kafayı yemiş bunlar. Kafayı yemiş. <laughs> Hoşça kalın.